Allah. Ben bir ok çekeyim sana, dur. Ha, düştü o zaten. Hadi bakalım. Tak. Allah gitmedi. Tak. Yemedi. Diğer öküz nerede?
Hey, what?
Tut.
The end has come for you.
Ayı gel ayı. Yanıyor, yanmadım. Güzel. Tamam. Nice nice nice. Ya bu Assassin sanki bakayım kaç derece işlemci kafi, tamam, sıcaklık normal. Şey böyle sen hmm, ne diyeyim sana? Hikayeli oyun gibi gözüküyor da böyle M M O R P G gibi bu oyun ya biraz. Mesela beni ilk baştan girdiğim heves gibi değil, biraz baydı beni yani, yalan söyleyeyim. Çünkü bitmiyor amına. Ben bitirip R D R falan geçecektim. Ne oluyor lan? Bitmiyor dayıcım. Köpek balığı falansa patladım. Kolay gelsin. Pardon, çok pardon. Pardon, bir şey yok, bir şey yok dayı, bir şey yok.
You won't outrun me!
Pardon. Amına. Selamünaleyküm.
Alarm! To battle!
Tak. Tak. Yatın.
Serapis, you will not escape. Got you now.
Nasıl bulacağız? Yanma. Allah, yanıyordum şerefsiz. Yandım. Amına koyayım. Ölme, ne olur ölme. Geçer geçer, bir şey olmaz ha. Treasure böyle bir yerdeyse hayatta almam ha. Nasıl çıkacağım lan buraya? Birini gördük de o neredeydi? Oha. Çık babam çık. Her binanın içindeki şeyler gözüküyor ya. Baksana kanka, aşırı iyi ya bu olay. Yorulduk mu, ne oldu? Bu kadar mı çıkabiliyoruz? Hadi. Oğlum buradan sonrasını nasıl bırakacağız kanka? Sen şaka mısın? Lan tut. Ben bu boku izlemiyorum. Başta bildiğim için zaten dedim ki çıkmayalım. yirmi iki mi? Ananı sikeyim, bunu Assassin atlayış yapmamız lazım. Çık. Aç yolu. Atın kafayı karıştırıyor.
Ευδαιμονεί.
Hop hop hop. O ne kanka, ne yapıyorsun, deli misin?
Πώς; Καμή, έδειξαστε, ου ένθαδε.
Teşekkürler, teşekkürler. Sal bana onu. Tamam otur. Siz kanka. Oğlum yengeyi niye bıraktın, manyak mısın? Ne yapacağım yengeyle ben onu? Mis. Anlat bakalım yenge.
Kanka onu nasıl <laughs> yaptım ben ya? Burada demek ki daha... Oğlum bu ne? Heyecanlandım. Wow. Kanka bundan mı kapışacağım ben oğlum? Deli misin lan? Şaka mı? Ananın amıymış.
Oğlum bu ne lan amına?
Ananı.
Whoa.
Ne var yar?
Stop him! You are dead.
dokuz mu? Ananı sikim harbi ya. I am dead ya. Sana niye bulaştım ben ya?
Whoa.
Ne var lan burada? Ananı. Dur dayı ben alıp siktir olup gidiyorum. Sıkma. Kanka Kur'an çarpsın özür dilerim. Ha otuz yedi. Tamam lan sik. Belli olmaz dur.
A few moments later.
Ama sen kaç vuracaksın? O bir tık sıkıntı. Şu geldiği anda tık tık yaptım, ikisini birlikte götürdüm. Şu an arkasına bakmazsa eğer. Aynen öyle.
Hey now.
Okey. Ben bunları yanlış yere koyuyorum değil mi şu an? Evet malım ben. Zaten buraya çıkabiliyorum amına koyayım, mevzu bu değil ki. Aa çıkartmıyor lan. Bak bak. Atlamıyor yana. Oo. Şuraya da mı o şekil? Sarkıt var, okey. Nasıl olacak lan o iş o zaman? Benim beyin mi yandı şu an acaba hocam?
Ben ayıptır sormaz, bunu nasıl yuvarlayacağım kanka buradan? Oğlum ben kaç kiloyum ya? Allah dayı. Delireceğim şimdi ha. Kafam yandı ya. Lan at. İşte kanka çıldırtmayın ya. Bu kadar ya.